Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Ford Otomotiv'i inceleyeceğiz. Froto ne olur teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin geçmiş fiyat hareketlerine gittiğimizde ikili dip formasyonuyla bir dönüş gerçekleştirerek hisse yüzde elliye yakın bir getiriyle yüz on sekiz seviyesine kadar çıktığını görüyoruz. Buradan oluşan satışlarla düşüyor. Bir tepki, tepki sonrası trend hareketi devam ediyor ve aşağı yönlü fiyatlamalarda bu kanal içinde hareketlerin sürdüğünü görüyoruz arkadaşlar. Anlık fiyatlamaya bakıldığında da sıfır nokta ellilik bir düşüşle doksan beş doksan altı arasında işlem görüyor. Şimdi hissede genel görüntü maalesef negatif. yetmiş dokuzdan başlayıp yüz on sekize kadar çıkan trend hareketinin kırıldığını görüyoruz arkadaşlar. Kırılım sonrası düşüş devam etmiş ve şu anda da herhangi bir geri dönüş sinyali yok. Herhangi bir o pozitif bir fiyatlamada söz konusu değil. Burada zigzag şeklinde devam eden alçalan bir takozda fiyatlardaki düşüşü takip ediyor. Sadece doksan beş seviyesine şimdilik tutunmuş gözüküyor. Bu düşüşün devam etmeyeceği anlamına gelmiyor. Eğer ki doksan beş desteğin altında kalmaya devam ederse doksan ve doksan bir seviyelerine doğru buradaki kanal hareketin devam ettiğini görebiliriz arkadaşlar. Ben ne yapabilirim derseniz şu anki bulunduğu seviyelerden isterseniz risk alabilirsiniz veya ise doksan beş seviyesine doğru yaklaşırsa yine düşüşler buradan alıp tepki yükselişlerine satabilirsiniz. Yani al satçı trade ediyorsanız doksan beşten alıp yüz yüz bir bölgesinden satış yapabilirsiniz. yüz bir seviyesi kalıcı olarak geçilmezse buradaki düşüş hareketi devam edecektir. Buradan beklentiye paralel yüz yüz bir seviyesine çıkıp hisse tekrardan oluşan satış baskısıyla, yani kar realizasyonuyla diyelim, geri dönerse doksan beşi kırmazsa bu düşüşün bittiğinden bahsedebiliriz arkadaşlar. O yüzden şimdilik doksan beş önemli bir destek. Desteğin altında kalırsa da negatif fiyatlamalar sürebilir. Bu da bizi doksan bir ve doksan bölgesine götürecektir. O yüzden isteyen anlık fiyattan risk alır, tepkide satar. Ama kesinlikle kesinlikle stop loss işleme girmeyi unutmayın. İsteyen de şirkete güveniyorsa kademeli alımlar yapıp o toplama yapar. Yapacağı toplamaya da oluşacak güzel ortalamayla al bekle al tut yapabilir arkadaşlar. O yüzden iki kademe şeklinde doksan beş gelirse de doksan doksan bir seviyelerinden alım yapabilirsiniz. İki kademe şeklinde alım yaparsanız yeterli olacaktır. Ama dediğim gibi al satçıysanız, trade ediyorsanız stop loss işleme girmeyi unutmayın. Ya zaten burada çok bir fark yok, ben stop loss olmak istemiyorum derseniz de bu tamamen sizin tercihiniz arkadaşlar. Ama şimdilik Froto tarafında buradaki satış, satışların bir miktar azaldığını gördük. Düşüş tabii ki de devam edebilir ama doksan beş üstünde kalabilirse bir tepki hareketi oluşması da mümkün. O yüzden al satçı trade eden arkadaşlar buradan risk almaması durumda yukarı yönlü hareketlerde yüz yüz bir seviyesini takip etsin. Geçilirse bekleyip bir üst kademeden, yani yüz dokuz direncinden de satış yapabilirler arkadaşlar. Fiyat zaten buradan toparlar, yüz dokuza çıkarsa Düşüş kanalı kıracağından dolayı yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Kısada yüz dokuz kontrol noktası, bunun üstüne kalırsa tekrardan yüz on sekiz ve yüz yirmi seviyelerine doğru orta vadede yükseliş hareketinin devamı beklenebilir arkadaşlar. Hissede kalıcı yükselişlerin yaşanması için, yani daha üst seviyelere çıkması için kesinlikle yüz yirminin üstünde fiyatlamalara ihtiyacımız var ki üst banda geçelim, daha yüksek zirvelere ulaşalım arkadaşlar. Şimdilik önceliğimiz tabii ki düşüşün bitmesi. Düşüş bittikten sonra yine grafikte güncelleme yaparız arkadaşlar. Froto'da aslında son durum bu şekilde. doksan beş altı negatif satış baskısı devam edip doksan doksan bir seviyesine gidebilir. Ama yüzünün üstüne atarsa buradaki düşüş kanalı kırmasıyla artık düşüşü bittikten sonra yükseliş hareketi de kaldığı yerden devam edecektir arkadaşlar. O yüzden tercihen isterseniz kısa vade, isterseniz orta uzun vade söylediğim destek seviyelerini takip ederek alım gerçekleştirebilirsiniz. Froto'da son durum bu. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.